Mi teyzeden? Salın kaykaydan mı düştün sen? Nereye düştün?
Çok
Oran mı acıdı?
Ayı.
Ner nereye düştün? Yere mi düştün? Ağladın mı sen? Neren uf oldu?
İşte
Orası mı? Teyzenin kaykayından mı düştün sen?
Kalem kutum, şapkam.
Çınar.
Bunlar değildi
Çınar. Sen teyzenin kaykayından düştün mü?
topladığı çiçekler geldi.
Ne yaptın sen? Sallan, orada sallandın mı sen teyzenin evinde?
Yapraklarıyla kara hindiba.
Çınar.
Gaga beni kara tanıştırınca
Oho. Bal böcük. Ballı lokum.
olsun insanlara alerji
Çınar. Pabucu yarım. Huhu. Çınar.
Ege, senin için yeni çiçekler toplayıp
Hapş Gaga hapşırdı mı?
yatacağım. Benimle gelmek misin?
Ne yaptı Gaga? Hapşu yaptı. Sen de yap hapşu. Hapşu.
Dikenli top.
Çok yaşa. Top, evet. Gaga'nın topu mu var? Uuu, top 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 top. Gaga ne yapıyor? Top mu oynuyor Ege ile Gaga?
Geldim Ege. Tuttum Ege.
Çınar. Ege ile Gaga top mu oynuyor?
Hadi bırak topu Gaga.
Çınar. Oho.
Ay dengem
Oho. Bal böcük.
tutamadım.
Ben tuttum.
Bal böcük. Ballı lokum.
Yavaş çok yavaş at. Tam şurada duracağım.
Çok yavaş bir atış. Tutabilirsin Gaga.
Çınar.
Tam tutacaktım. Aa, çok
Sen teyze de düştün mü kaykaydan?
Olsun Gaga.
Çınar.
Bu sefere tutarsın. Hadi şimdi sen at bana.
Nereye düştün?
Tamam Ege.
Çınar.
Ay atamıyorum. Biraz daha